Çin'de dramatik bir uçak kazası meydana geldi. İçerisinde yüz yirmi üç yolcu ve dokuz mürettebatın yer aldığı uçak yere çakıldı. Kazada kurtulan yok. Çin'in güneyindeki Guangşi bölgesinde düşen China Eastern Airlines Havayolu'na ait Boeing yedi yüz otuz yedi tipi yolcu uçağını arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Uçakta, yüz yirmi üç yolcu ve dokuz mürettebat vardı. Kazada kurtulan olmadığı açıklandı. Çin'de büyük bir üzüntüye yol açan trajedi sonrası Devlet Başkanı Şi Cinping, kapsamlı bir soruşturma talimatı verdi.
Commercial jet crash since
Çinli Havayolu şirketi ve Çin Havacılık Kurumu yetkililerinin araştırmaları devam ediyor.
flight
Uçağın kara kutusu ve kaza sebebini belirlemeye yardımcı olabilecek diğer ekipmanlar henüz bulunamadı.
Guangzhou's
Şimdiye kadar uçağın bazı parçaları ve yolculara ait yanmış çantalar ve cüzdanlar bulundu. Sosyal medya videolarında uçaktan arta kalan parçaların tepelere yayıldığı görülüyor. Yerel saat ile on üç on birde Kunming'den havalanan beş bin yedi yüz otuz beş sayılı uçak, Guangzhou'ya on beş sıfır beşte varacaktı. Uçuş takip sitelerine göre uçak bir saat kadar havadaydı ve hedefine varmak üzereydi. Ülkenin en büyük üçüncü havayolu şirketi olan China Eastern, kaza sonrası filosundaki tüm Boeing yedi yüz otuz yedi tipi uçakları yere indirdi. Düşen Boeing yedi yüz otuz yedi tipi uçak yedi yıl önce üretilmişti. Bu modelin selefi olan Boeing yedi yüz otuz yedi MAX, iki bin on sekizde Endonezya'da ve iki bin on dokuzda Etiyopya'da ölümcü kazalara karıştıkları için Çin'de yasaklanmıştı. Uçağın normal seyirinden yere çakılması arasında yalnızca iki virgül beş dakika geçti. Uçağın modeli bin dokuz yüz doksanların sonundan beri havacılık dünyasında yaygın olarak kullanılan yedi yüz otuz yedi sekiz yüzdü. Sektörün en güvenilir uçakları arasında yer alan bu modelden binlercesi dünyanın dört bir yanında uçuyor. Bazı eski üretimlerde, yıllar boyunca kullanılmaktan oluşan stres çatlakları tespit edilmişti. Fakat düşen uçak yedi yaşında bile değildi. Uçağın, iki büyük kazaya yol açmasının ardından iki yıl boyunca uçuşlardan çekilen yedi yüz otuz yedi MAX modeliyle bir alakası yok.
Şimdi yetkililer olası düşüş nedenlerini inceleyecek. Bunların arasında terörizm gibi kasıtlı düşürme ihtimalleri ve yapısal sorunlar gibi teknik hatalar da yer alıyor. Enkazın durumu ve pilotların iletişim kayıtları incelenecek. Kayıtların incelenmesi içinse önce kara kutunun bulunması gerekiyor. Kara kutuda uçakta düşerken neler yaşandığına dair net kayıtların bulunması bekleniyor. Çin genel olarak hava güvenliğine önem veren bir ülke. Özellikle bin dokuz yüz doksanlarda meydana gelen bazı kazaların ardından güvenlik önlemlerini artırdı. Çin'de son uçak kazası Ağustos iki bin onda meydana geldi. Harbin şehrinden kalkan uçak Yichun'da düştü, kırk iki kişi hayatını kaybetmişti.